Hello! Efekan'ın Maceraları'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Efekan hayatında ilk kez sınava girecek. Evet, yanlış <laughs> duymadınız. Bu çocuk resmen şu an bizim elimizde büyüyor ve bu bayağı tuhaf bir his. <laughs> Bakalım sınavda başına neler gelecek veya neler yapacak. Çünkü biliyorsunuz hani bu Efekan olduğu için kopya falan çekebilir. Yani anlayacağınız bayağı eğlenceli bir sınav bölümü olacak. Ayrıca şu anda bulunduğum ortam biraz değişik gelmiş olabilir size. Çünkü hayaletli olduğu söylenilen bir oteldeyim ve ikinci kanalım için burada bir video çekiyorum şu anda. Çok güzel bir video gelecek. O yüzden şuradan bir yerden Mete Kayagil V ikiye abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz orada kendim olarak videolar çekiyorum. Her neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum ama tabii ki sizin o pamuk <laughs> elleriniz şu anda beğeni butonunu kırması gerekiyor. Evet, yanlış duymadınız. Şu an hepiniz videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Beğendin mi? Bir dakika. Beğendin mi? Bak, beğendiysen geçiyorum. Geçiyoruz. üç, iki, bir. Nereden geçiyorduk lan? Geç!
Bitti, bitti. Sonunda eve gidiyoruz. Kurtuldum, kurtuldum.
Evet çocuklar, bugünlük de derslerimiz bitti. Fakat siz de almadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Yarın sınavlarınız başlıyor. İlk sınavınızsa matematik.
Ne? Sınavlar mı? Bu hayatımızın ilk sınavı olacak.
Eyvah, yandık.
Oo!
Efekan abartma canım. Ne heyecan yaptın bu kadar. Hem bak önünde daha ne kadar sınav olacak biliyor musun? Bu daha senin ilk sınavın. Bir şey olmaz. Çalışır yüksek alırsın.
İstemiyorum, istemiyorum. Bana ne?
Bana bak, sen benim oğlumsun, o sınıftaki herkesten yüksek alacaksın ona göre.
Ama...
Aması yok. Git ders çalış, yoksa seni sanayiye veririm.
Ne?
Lan oğlum duydun ya, hadi yürü.
Sen de abarttın canım. Küçücük çocuğa ne sanayisi?
Korksun biraz, korksun işte. Hem bak ders çalışır, göreceksin bak birinci olacak.
Ay, İnşallah geri tepmez.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Çek.
Hı? Sen kimsin lan?
Kopya çek kopya. Bir dost. Onu dinleme. <laughs> Çalışıp kendi hakkında yüz alabilirsin. Bu sayede sınıf birincisi.
Hı. Sen sus. Kopya zamanı. Hı. Kopya, kopya. Kopya nasıl çekilir? Ha.
Öncelikle küçük bir kağıt al.
Ama ama ha. Kağıdım yok ki.
Konuları çok küçük bir şekilde kağıda not al.
Hmm. Hı hı.
Efekan sana meyve ve okunmuş pirinç getirdi. Aa, ne yaptın sen yüzüne?
Hı?
O yüzünün hali ne?
Oo.
Allah seni ne yapmasın? Yüzüne kopya mı yazdın?
Yo.
Yaza yaza yüzüne mi yazdın? Yarım akıllı.
Ya anne kağıt yoktu ya.
Allah seni ne yapmasın ya? Gel buraya gel. Sileceğiz o yüzünü gel.
Ya anne ya silme ya, ne yapıyorsun? Yüz alacaktım sınavdan. Hı. Aa.
Sil şunları çıkar.
Ay.
Bana bak, bir daha böyle işlere kalkıştığını görmeyeceğim, tamam mı? Şimdi doğru dersini çalışıyorsun, sonrasında da uyuyacaksın. Ama ondan önce sana şu okunmuş pirinçleri getirdim. Hadi al bunları yut.
Anne korkuyorum.
Korkma canım, ben sana güzel güzel dualarımı ediyorum zaten. Korkacak bir şey yok. Ders çalış yeter, tamam mı? Hadi bakalım, hadi. Yut onları, düzgün yut, göreceğim.
Tamam.
Hadi. Heh, aferin. Hadi bakalım, çıkıyorum ben.
Peki anne bir de şey, yarın çok erken okula götürür müsünüz beni? Çok erken.
Allah Allah, o niye?
Sınıfta da çalışacağım.
E peki madem sekiz gibi oluruz okulda. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ne bu saatte diktin beni oğlum ya, Allah Allah.
Ya baba ders çalışmam lazım.
Aferin lan sana. Bana bak, iyi çalıştın değil mi?
Hı hı.
Bana bak, eğer düşük alırsan sanayi seni bekler ona göre.
Merhaba, erkencisiniz ama hocalar henüz gelmedi.
Vallahi tutturdu erken götür diye. Size emanet. Hadi kolay gelsin.
Geç bakalım Efekan.
<laughs> Sanayi diye korkuttuk, bak nasıl ders çalışıyor.
Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Neyi nasıl yapacaksın ufaklık?
Hmm, şey, ben ders çalışıyorum.
İyi bakalım. Öğretmenin bir on dakikaya gelir.
on dakikam var Efekan.
Başlasın bu iş.
Magic. Ve son olarak görünmezlik kalemi. Hah, oldu bu iş.
Ne oldu?
Ne şey? Hiçbir şey.
Ne karıştırıyorsun sen? Hem sen erken mi geldin ilk defa?
Çünkü okula gelip ders çalıştım.
Sen ve ders mi? <laughs> Ben de çok çalıştım dün. Kesin yüz alacağım. Hı. Ne, ne oluyor ya?
Hiç.
Ya dibime girme.
Oynamadım bile.
Günaydın kankalar.
Günaydın. Seni görüyorum.
Kopya mı çekiyorsun kanka? Günaydın.
N P C'ler de geldiğine göre sınav başlayabilir. Günaydın çocuklar. Bugün biliyorsunuz ki sınav olacaksınız.
Sınav için çok heyecanlıyım öğretmenim. O kadar çok çalıştım ki kesin sınavınızdan yüz alacağım ve bu okulun birincisi olacağım.
Fakat benim bir toplantıya gitmem gerekiyor. Bu yüzden yerime Kevser öğretmen gelecek.
Ne? Kevser öğretmen mi? Bu okulun en korkulan öğretmeni.
Herkes ondan korkar. Buyurun Kevser öğretmen.
Size kolay gelsin hocam. Bundan sonrasını ben devralırım.
Teşekkürler Kevser hocam. Başarılar çocuklar.
Kağıtları dağıtmadan önce küçük ya da büyük olmanız fark etmez. İster üç yaşında olun, ister on üç yaşında. Benim olduğum sınıfta hiç kimse kopya çekemez, anladınız mı? Evet öğretmenim. O zaman bu ne?
Tahta.
Küçücük aklınızla beni kandırabileceğinizi mi sandınız? Önce yazmışsınız, sonra da silmiş gibi yapmışsınız. Demek sen.
Su. Lütfen su.
Pişman olacaksın demiştim. Hala bir şansın var.
Siz de bir gidin.
Ben söz hakkı vermeden hiç kimse konuşmayacak. Ellerinizi kaldırın, avuç içlerinizi göreceğim. Öğretmenim alın bakın. Ben asla kopya çekmem. Sen de kaldır. Kaldır elini, kaldır. Kaldır şu elini, kaldır.
Hmm.
Aç, aç elini. Çevir, çevir, göreceğim, diğerini de aç.
Alın bakın, ben asla kopya çekmem.
Bana bak, gözüm senin üstünde, anladın?
Oha!
Aa, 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 aa. Sen kendini aşmışsın. Bunlar ne? Sakın böyle bir şey bir daha denemeyin bile.
Öğretmenim yok zaten.
Göreceğiz. Gözüm üstünüzde. Her an her saniye. Anladınız mı? Evet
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 öğretmenim.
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 Kaldırın eşyalarınızı, masanın üstünde hiçbir şey kalmayacak. Sil şu masanın üstündekileri. Sil! Alın bakalım.
Eyvah!
Oo, ne yapacağım, ne yapacağım? İsim soyisim ne demek? Öğretmenim biz bunları işlemedik ki.
Ne kadar kolay.
Eyvah! Çok zor.
En fazla yirmi dakikada bitirmiş olacağım.
Üç soru beş puan. Oh, üç soru cepte. <laughs> Ne yapacağım? Ne yapacağım? dört artı dört kaçtı?
Sessiz olun ya. Öğretmenim görüyorsunuz değil mi? Hiç dinlemiyorlar. Hiç kimseye göstermeyin. Bakmayın sakın. Ben kül yutmam.
Bir daha olmaz öğretmenim, özür dilerim. Devam edebilir miyim?
Eğer bir kez daha bir şey yaparsan seni çok fena yaparım. <laughs> Birinci sınıfta kalan ilk kişi olarak tarihe geçeceksin.
Mıçtım.
Oğlum uzaklaş oradan.
Bence çareler tükenmez.
Ver şunu. Sessiz.
Yazın yazın.
Aa! Kim yaptı bunu? Kim açtı? Siz. Siz çok oldunuz artık. Bu sınıf iyice kopya yuvasına dönmüş. Çabuk toparlanın, başka sınıfa geçiyoruz. Hadi.
Aa, öğretmenim yapmayın.
Neden? Yoksa bu sınıfta görmediğim başka kopyalar da mı hazırladın?
Hayır.
Beni izleyin. Ya kim kopyaları hazırladı? Sizin yüzünüzden hepimiz sıfır alacağız.
Ben yapmadım valla.
Ben de.
Tabii tabii. Size benimle gelin dedim. Hemen. Geliyoruz öğretmenim.
Ne oluyor lan? Niye bu kadar her şey ciddileşti?
Artık kimse kopya çekemez. Gördüğünüz üzere bu sınıf tamamen sınav için dizayn edildi. Aralarınızda paravanlar var ve sizi izleyen dört K çözünürlükte kameralar. O yüzden sakın kopya çekmeye çalışmayın. İsteseniz de çekemezsiniz. Sakın kalemlerinize ve silgilerinize dokunmayın. Çünkü zaten ben vereceğim. Artık her şey kontrolüm altında. Alın şunları. Silgileri de alın. Yüzde yüz kopyasız silgiler.
Hı.
Gerçekten gözükmüyor.
Hazırsanız sınav başlasın. Hele bir deneyin. Yaşınıza bakmam.
O kağıt ne?
Öğretmenim bu şey şey...
Ne bu?
Şey...
Öğretmenim o boş kağıt. Aslında öğretmen bize verecekti de hepimize vermeyi unuttu galiba.
Ne? Hiç de... Hmm.
Hı hı, bakın bomboş.
Demek öyle. Ek kağıt isteyenlere verebilirim. Öğretmenim ben isterim. Al sen de. <laughs> Sessizlik. Tek bir kelime bile istemiyorum. Şimdi iki kağıdı birden fırlayacağım.
Kral çocuk.
Son beş dakika. Ne? Ama çok az kalmış. Şşş, sessiz. Son beş dakika.
Öğretmenim ek süre verin ya, yetişmez bunlar.
Alt tarafı üç soru var. Yaparsınız.
Ek süre isteriz, ek süre isteriz, ek süre isteriz, ek süre
Eksire isteriz, eksire isteriz, eksire isteriz,
Bana bakın,
is...
eksire is...
hepinize sıfırı basarım.
Oo,
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor?
Elektrik mi gitti?
Ne
Kalkın
Öğretmenim
oluyor?
şimdi.
ben karanlıktan korkuyorum. Ne oluyor?
Allah Allah. Bekleyin burada. Kılınızı kıpırdatmayın, ben hemen bakıp geliyorum, tamam mı? Sakın. Bırakın kalemleri. Bırak.
Bir fikrim var.
Hadi, bu son şansın.
Hayır, onu dinleme.
Sus ya! Dinledim bile. Bu sınavdan yüz alacağım. İki çarpı iki. Buldum.
Kanka, bana da söyle, bana da.
Şey, bana...
İkinci sorunun cevabı dört.
Öyle mi?
Her şey çok rahat oldu. Görebiliyorum.
Be! Sümüklü çocuk yakalandı. <laughs> Son kez suçüstü yakalandın ufaklık. Disiplin zamanı.
Disiplin ne demek?
Demiştim pişman olacaksın diye.
Durum böyle Mehmet Bey ve Muzaffer Hanım. Efekan kopyadan yakalanmış.
Aa Efekan, doğru mu bu?
Anne, baba, özür dilerim. Lütfen beni sanayiye vermeyin.
Sanayi mi?
Ay sen sanayiye gideceksin diye korktun, ondan mı kopya çektin?
Hı hı. Baba istemiyorum.
Lan ben sen ders çalış diye demiştim onu. Sen bir de inandın, kopya mı çektin bu yüzden?
Ben sana dedim ama değil mi? Çocuğa öyle söyleme, korkar dedim. Bak çocuk senin yüzünden birinci sınıftan kopya çekmeye başladı. Ne olacak bunun bu hali hocam ya?
Boş verin canım. Normalde birinci sınıflarda sınav bile yok. Kurgu bunlar hep. Normal şartlarda bir hafta uzaklaştırma alman gerekiyordu. Fakat oğlunuz pişmansa ve özür dilerse yeniden bir sınav yaparak onu affedebiliriz.
Özür Dilerim öğretmenim. Bir daha asla kopya çekmeyeceğim.
Aferin. Al bakalım sınav kağıdını. Biz şimdi çıkacağız, senin otuz dakika süren var.
Hocam bu arada araya gireyim. Özür dilemesi yetmez. Şu anda Efekan'ı seven herkesin videoyu beğenmesi lazım.
Burası bir okul. Beğeniyle olmaz o işler.
E, ama ben de yönetmenim.
Duydunuz. En az yüz elli bin beğeni atıyor musunuz? Beğenin aslanlarım. Yardırın beğenileri. Yağmur, beğeni yağmuru atın. Herkes beğensin.
Şeyini çıkarma canım, sen de beğendiler işte.
Tamam ya.
Bizler çıkalım, ben birazdan kontrole geleceğim.
Maşallah canım oğlum. Hadi bakalım sen geç sınavını ol. Bana bak, bu sefer hiçbir şey yapmayacaksın. Doğru dürüst o sınavını ol, tamam mı? Hadi bakalım.
Yüz al yoksa sanayiye gidersin ona göre.
Hı? Ama, ama hani şakaydı?
Hadi hadi göreyim seni.
Madem öyle. Başlayalım bakalım.
Efekan buraya bak.
Hı? Hı. İkinci sorunun cevabı ne? Çabuk söyleyin.
Dört, dört.
Emin misiniz?
Evet evet dört yaz işte kanka.
Eminim.
Yakalanma da.
Öyle mi?
Adını soyadını bir on kere yaz. elli puan garanti. Tanesi beş puan.
O zaman on kere Efekan yazacağım.
Bakalım bakalım nasıl geçiyor sınavı. Efekan! <coughs> Ver şu kağıdı. Siz, siz çocuklar, sizden hiç beklemezdim. Öğretmenim, hepsi Sena'nın suçu.
Emir'in yüzünden o beni oturttu. Ya Emir'in yüzünden öğretmenim, benim yüzümden değil
Hayır öğretmenim, hepsi Sena'nın suçu ya. Benim suçum yok
Ya sen yine mi
gerçekten.
gerçekten. Sena'nın suçu ya.
kopya çektin?
Senin suçun.
Hocam izninizle ben şuna bir eğitim vereyim.
Aa, durun hanımefendi, o terlik nereden çıktı?
Anne sikili. Gel lan buraya. Gel lan buraya.